Su orucu diye bir şey yoktur. Tebrik ederim. Nasıl vardım bu konuya? <laughs> Yani var, böyle bir su orucu diye bir şey var ve bunlarda ciddi fayda gören insanlar var. Yani vay canına dedirtiyor insana gerçekten de. Demek ki ben yıllardır aç karına sadece su içerek vücuduma ha, hayali otofaji yaptırmışım gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Mitokondrilerinde herhalde tatildeydi. Proteinleri <laughs> geri dönüştüren hücrelerde Lego oynuyordu. Şaka gibi yani yazdığı şey. Şimdi e, eğer bir şey markette paketlenip satılmıyorsa, üzerinde süslü etiket yoksa bu modern dünyada var sayılması da zor. Ee, belki su orucu iyi bir pazarlama hatası. Çünkü markette su orucu diye bir şey satılmıyor <laughs> maalesef. Yani şöyle bir durum var. Bakın, iki bin on altıda Nobel kazanan Yoshinori Ohsumi diye bir Japon var. Herhalde bu konuyu hiç yanlış yanlış anlamış. Yani hiç anlamamış ki hücrelerin otofaji dediğimiz şey, otofaji videosunda anlattım da kısaca geçeyim ben. Ee, yani Latince anlamıyla bir şeyin kendi kendini yemesi demektir. Burada e, ölü hücreleri yiyor, bunları enerjiye dönüştürüyor ve vücudu yeniliyor. Bunun için oruç tutmamız gerekiyor. Oruç bir numaralı iyileştirici ilaçtır. Bunu unutmayın her konuda. Çok çeşitli oruçlar var. Hatta bununla ilgili bir video yaparım ben size. Detaylı bir şekilde oruçla ilgili anlatımım olur. İlk yaptığım video zaten günde bir öğündü. Ben yıllardır günde bir öğün yiyorum. Yani hayatım oruçla geçiyor. Ve hiçbir rahatsızlığım da yok. Su orucu yok demek başka bir anlam. Bende akıl yok demektir <laughs> çünkü su orucu yok demek. Dünyada bir sürü insan bundan fayda görürken su orucu falan hikayeymiş. Bunu da anladık.